Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 10 Nisan Çarşamba, İstanbul Veli Efendi yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Mübarek Ramazan bayramımız hepimizin kutlu olsun arkadaşlar. İnşallah sağlıklı, huzurlu, güzel bir günler dileğiyle. Bugün arkadaşlar yorum yapmayacağım. Hatta şöyle söyleyeyim. <laughs> Ramazan boyunca yani şu bayramın 3 günü yorum yapmayacağım. Yine tahminlerde elimden geldiğince yapmaya çalışacağım. Yorum yok. Şablon paylaşacağım. Umarım sizlere de faydası olur. Tabii öncelikli olarak aileyle iç içe, fırsatınız varsa, zamanınız varsa, tabii koşucu adamın at yarışında zamanı her zaman oluyor ama genellikle aileye biraz daha ağırlık verirseniz zaman olarak daha iyi olur bence. Neyse, ben herkese şimdiden dediğim gibi mübarek Ramazanınız, herkesin bayramı kutlu olsun. İnşallah ertesi günü görüşmek üzere. Şimdiden hoşça kalın. Bir yarım dakika daha açık bırakacağım bunu. En azından notunuzu alabilirsiniz. Kaydınızı yapabilirsiniz. O yüzden şimdiden görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.